Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount Blade'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere ayarlamalarımın hepsini yaptım. En son kaybettiğimiz yerleri geri aldım. Yani bildiğiniz benim bütün sevim gitti arkadaşlar ama ben dedim ki yılmayacağım, bıkmayacağım dedim. Ve Trabzon'u, Rize'yi, Kıbrıs'ı, Mora'yı tekrar bizim olacak şekilde geri almış bulunmaktayım. Videonun dışında geriye kalan yerleri de almayı düşünüyorum. Bir sürü devlet şu anda bize düşman. Bakar mısınız ya? Şu Sırplar mesela şu an bize düşman. Bunlarla bir işimiz yok. Bu arkadaşlarla da pek bir işimiz yok. Eğer Rumları zaten eledim. Şu Akkoyunlular bana özellikle çok düşman beslemiş. Şu sesi biraz kısalım ya. Ha, tamam, böyle daha iyi. Çok kötü düşmanlık besliyorlar bana, ben anlamıyorum ya. Neyse, ben eski günlerin hatırına Aça'yı, Açe'yi almakla başlamak istiyorum. Duvarlara saldıralım. Bir grubuma bakayım ben ya. üç saat içinde bitecekmiş. Akşamüstü alacakaranlık. Bir saat diyor. Tamam, bitti. Saldırıyı ben bizzat yönetirim aga. Videoya başlar başlamaz Açe'a bizimdir diyoruz. Hepsi de tımarlı sipahi maşallah be. Osmanlı ordusu arkadaşım bu. Marşımız da geldi. Hücum aslanlarım. Aga siz beni takip edin. Önden ben gireyim çünkü taktiktir bu her zamanki. Ana oraya baktı. Hücum aslanlarım benim. Oğlum bütün eğlence bana kalacak la, yapma la ya. Kalleşler! Hainler! Benim olanı benden almaya çalışanlar! Buna ben izin vermem. Adamlarım ölüyorlar. Yüce Yaradan'ın adıyla Bismillah, Allahu Ekber. Ah, ben şehit düştüm aslanlarım. Evet, adamlarım savaşıyor. Onları izlemek bana gurur veriyor. Hay maşallah be.
Biz bence bir geri çekilelim. Fazla kayıp verdik çünkü savaşta ben yokum. Tamam. Bu bir başlangıçtı. altmış dokuz kişi kaldık lan. Macar da bana... Ooo, herkes bana bir savaş ilanı açıyor. Hayırdır lan siz? Osmanlı'nın emri altına girersem ne yapacaksınız ulan? Bütün dünyayı titreten adamın altında çalışırsam ne yapacaksınız? Benim atamdır ulan o. Fatih Sultan Mehmet Han'dır o. Ben biraz geriden geriden savaşmayı düşünüyorum şu anda. Çünkü tek bir okla işim bitebilir. Adamların bence önden önden gitsin. Aha. İlk okumuzu yedik. Bak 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 bak. Anam yanlışlıkla girdim buraya. Arkadaşlar şöyle bir zoom tutuyorum. Artık ne kadar görebilirsek. Ben uzaktan uzaktan destekleyebiliyorum sadece. Görüyor musunuz ya? Canım yok ya. Oklayalım biraz. Ulan bir sürü adamım ölüyor. Keşke önden ben gitseydim. Ulan! Aslanlarım! Yiğitlerim şehit oluyor. Buna müsaade edemem. Çekilin. Çekilin bre. Benim adamlarım. Yiğitlerim. Aslanlarım. Kalleş Bizans'a karşı bir başlarına saldırmalarına izin veremem. Ben buradayım. Yıkılmadım. Yıkılmayacağım. Yıkılamam. Ben yıkılamam. Ben bir devletin başıyım. Beni yıkamazsınız. Beni yıkamazsın. Aslanlarım. Beni gururlandırdınız. Hücum! Allahu Ekber. Allah! Bismillah! Ya Hak! Allahu Ekber dedim. Kılıcımı salladım.
Kellesini aldım gafilin. Hücum! Allahu Ekber! Hücum! Aslanlarım! Yiğitlerim! Çok şehit verdik. Sonunda Bizans surlarını kendimiz almayı başardık. Bunları da alalım, satarız. Ya da ben bu pislik heriflerin eşyalarına dokunmam. Bu kalleşlerin lekeli silahları bizim işimize yaramaz. Açaya benim olacaktır. Ertuğrul'un ocağında uyandım. Ah! Aslanlarım şehit düşmüş. Acil. Hemen asker gerekir. Acemi gerekir, er gerekir. Uyandım demle düşman ayasıyla uzandım. Nice düşman ayasıyla uzandım. Sana selam ey şanlı Türk sancağı. Sana selam ey şanlı Türk sancağı. Şimdi aldığımız askerlerimizi para karşılığında böyle basabiliyoruz arkadaşlar. Birazcık da kemankeş yapayım. Ele kalanların hepsi garip. Bu arkadaşların hepsi okçu olacak. yirmi dört tane okçu bizde olsun, bulunsun. Bunları ulufeci falan yapıyoruz. Bu arkadaşlar size çok güzel bir duyurum var. Eğer dört yüz abone olursak, dört yüz abone özel bu modun indirilmesi, ücretsiz bir şekilde indirilmesi, oyunun indirilmesini video yapıp sizlere sunmayı düşünüyorum. dört yüz abone özel böyle bir fikrim var. Umarım dört yüz abonelik, dört yüz kişilik bir aile olabiliriz. Umalım. Lam ey şanlı Türk sancağı. Selanik'ten de adam alalım. Ata toprağıdır.
Monastır. Preveze. Buranın eski ismi. Bunların hep eski ismi böyledir. Ha. Mesela İnebahtı şu anda neresidir diye sorsalar bana ben bilemem. O kadar tarih <laughs> bilgim yok. Gruptan hemen şunları basalım. Çünkü daha büyük bir girişime yapacağız. Saldırıya geçeceğiz. Hemen kapı kulis payisi yapalım bunları da. Bize bunlar çok işe yarıyor ya. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş aynen. Aa bir dakika bir dakika, burası çok kalabalık. Çukurova'yı alabilir miyiz? Ee, bunlar benimle bir zoru yok. Bakalım sizin benimle bir zorunuz var mı? Yok, bunlar da benimle bir zoru yok. Ya tamam, bunlar kendi hallerine takılabilirler. Ama o burada çok kalabalık. La bu adamlar ne etti? Allah Allah. Alaşehir. Oo, bunların hepsi çok kalabalık lan. Yeteri kadar askerim yok. Biraz daha asker toplayabilsem aslında çok iyi olur ama asker Osmanlılardan almak istiyorum ben. Bunlar çünkü bizi ihanet etmeyecek tek adamlar diye düşünüyorum. Şu zamanda herkes herkese ihanet eder olmuş. İstediğin kadar altın ver. Bir insan memleketine savaş açmayı göz yumamaz. Tabi bu Türkse. Türk kendi vatanına, ırkına sahip çıkan er sözlü bir adamdır. Sen kimsin ula? Kont Gearzil. Ben Maho Bey. Köylüler. Haksızlığa gelemem bre. Sen utanmadan bir de Lehistan'dan geliyorsun. Teslim ol ya da geber pislik herif. Benim karşımda bir ufacık bile şansın yok bre. Aslanlarım hücum. Aa! Gene vuruldum. Biz bir daha bir geri çekilelim. Ayrıl. Tekrar geleceğim sana ama sen merak etme. Evet, ben Lehistan'a savaş açtım şu anda. Bir kere söyleyeceğim seni pislik. Aa, neyse benim adamlarım çağırsın. Şey savaşsın.
Kaçar. O çok güzel kaçar. Lehistanlı değil mi lan bu şerefsizler? Hepsi kaçar. Şunları da alalım. Hepsini ver bize. Bakayım ne kadar... Oğlum gene... Ah! Lehistan'ın soyunu kurutacağım. Neyse. Hak yerine gelmiş bulunmaktadır. Bir Türk olarak bunu yapmak zorundaydım. Hakkı batılı ne olduğunu bilmezsen eğer, yaşayamazsın sen. Doğmamış olsaydın da hakkı batılı bileydin ey kefere. Bu dünyada ne için varsın? Ne için yaşarsın hakkı batılı bilmezsin. Ne olursa olsun intikamım alınacaktır. Bunun için affım olmayacaktır. Ulan ben askerlerimin kanını yere koyacak bir adam değilim. Ulan ben Maho Bey'im. Çerkes Kalesi benim. Bu saatten sonra yeni efendisi ben olacağım. Moğodan Prensliği de bana savaş açmıştır. Ne mutlu bana. Ne kadar çok düşman, o kadar çok nam demektir. Ufak bir can hilesi yaptım arkadaşlar, çaktırmayalım. Allahu Ekber. Şu anda iki yüz dört kişiye karşı yüz on altı kişiyiz. Türklerin gücünü göstereceğiz. Tüm dünyaya. Tüm hakkı batılı bilmeyen gavur keferelere. Hepsinin kellesini alacağız. Selamun aleyküm. Ey kefere. Ah! Ah! Yaradan yanımızdadır. Yaradan her yerdedir. Allah'ın izniyle bu kalede bizimdir. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Size ben adaleti sağlamak için gelmişim. Siz gariban mazlum insanların ahını alır, canını alır, elindeki son lokmasını yersiniz. Katil herifler, şerefsizler, adalet yoksunular. Hiç mi hak diye bir şey duymadınız? Be şerefsizler, kalleşler, hainler. Soyunuzu kurutacağım ben. Sizin tek bir taneniz bile durmayacak. Altı şehidimiz vardır. Ah, bunu engellemek zorundayım. Bekle bre, ben geliyorum. Ecelin olacağım. Aha, tek atmışım. Okçuluk önerim artı iki olarak altmış seviyeye yükseldi. Çok güzel. Seni adi kalleş. İn oradan köpek. Bizans keferesi geliyorum. Bekle. Bekle. On şehidimiz var. Üç gazimiz. Bu acıya daha fazla dayanamam. Yanlış yerden gelmişiz. Aşağıda atlayamıyoruz ya. Geri gelmemin şerefinedir bu kale fetihleri. Hiç gitmediğimin kanıtıdır bu kale fetihleri. Her zaman Türk ordusunun yanındayım ben. Çünkü ben de bu asil kandan gelmeyim. Bre katiller. Yolunuz yordamınız yok. on sekiz şehide çıkmışız. Ah!
Bu kaleyi bana devredecekler. Başka çareleri yok. Onları yok edeceğim. Beni takip etmeniz lazım.
yirmi altı Ağustos.
Bre adamlarım. Aslanlarım önümden çekilin. Ya da siz de hücum edin. Tamam hadi gidin. Önüm açılsın en azından, ben de gideyim. Ah, fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Şimdi beni takip edebilirsiniz aslanlar. Evet be! Yeniçerilerin okçusu Leh iti tarafından. Leh itini benim okçularım öldürür. Oh! Bana kalleşçe baltanla vuramazsın bre. Kazandık. Sizin kalleş silahlarınızı gene sizin gibi kalleş olanlara satacağım. Bu yüzden hiç üzülmüyorum. Çerkes kalesi benimdir bre. Ganimetlerini de ben alacağım. Akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, ilerlemem çıkmam diyor. Arkadaşlar, bana layık bir kılıç alacağım. Ve elimdeki bu çöpleri buraya bırakacağım. Ekmeklerimi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Oo, onlar çok pahalı be.
Hı hı. Aradığım şey yok burada ya. Olsaydı çok güzel olacaktı. Şu kasktan dolayı şey yapamıyoruz. Bakayım belki silahçı da güzel yok, buraya bakmıştık zaten. Ya ben bir kılıç bir de kask istiyorum. Şöyle güzel bir kask ama. Mantunayı hakladı, etta kolları yokladı. Ne oluyor bre? Çek beni. Beni öldürebileceklerini zannediyorlar. Halbuki çok yanılıyorlar. Arkadaşlar bunlar büyük bir ihtimalle bug'a giriyor. O yüzden şey yaptım. Direkt öldürdüm onları. Bayıldım yani. Hop birden patladı. Osman Paşa'nın yolunda beş bin top birden patladı. Arkadaşlar Müslüman olduğumuz belli olsun diye kendime bir Müslüman kaskı almışım. Kafirin, kafirden aldığımız ganimeti Müslümanlara satalım. Belki işlerine yarar. Buradan da birazcık askerlerimiz için yemek alalım. Çok güzel. Çok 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 güzel. Evet arkadaşlar. Şu anda asker toplayıp videomuzu sonlandıracağız. Birazcık asker toplayalım. Niye? Şimdi o kaleyi öyle bırakmayalım yani. Birazcık daha adam bulunsun içinde. O güzel, böyle fazla fazla veriyor bize asker. Oo, on bir kişi daha geldi, çok iyi. İzmit'e gidelim. Bir de Fatih Sultan Mehmet Hanımızı görebilirsek ne mutlu olsun bize. Yok, kimi takip ediyorlar? Yolculuk ediyorlar. Olsun. Enes Köyü. on bir kişi daha katıldı aramıza, çok güzel. Bakalım. Balıkesir'e gitmedim bayağıdır. Balıkesir'de bir uğrayalım. altı kişi daha. Niye ben saldırgan bir eylem bulunayım ki Balıkesir için? üç kişi daha geldi. Çok iyi. Bakalım buradan ne gelir? yedi kişi daha, çok güzel. Ya şuralara da toplayalım. Ondan sonra artık kalemize yerleştirelim.
Preveze. dört kişi daha. Çok güzel be. Evet. Çerkes Kalesi. altmış bir tane acemi olanımız var. Kemankeş mi oluyordu acaba şey? Ha evet evet. Şimdi otuz sekiz tane kemankeş. Bunları Yeniçeri okçusu yapıyorum. Çünkü burada okçu neredeyse hiç yok. O yüzden şöyle yapalım. yirmi iki tane de yeter bize Osmanlı galiba ya. Ya bunları Ulufeci yapacağız. Ondan sonra Kapkulu Spice falan yaparız. Aynen ya. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki bitti bu kadar. Buraya veriyoruz. Biz böyle tek başımıza, tek tabanca devam edebiliriz. Yani bizim için sıkıntı yok. Arkadaşlar umarım serimizin geri dönüşünü çok fazla böyle beğenmişsiniz de demek istiyorum. Ben de biraz heyecan yaptım. Çünkü seriyle bayağıdır uğraşıyorum. Bir iki haftadır falan şu save'i arıyorum ama bulamadım. En azından dedim bari kendim yapayım, seriye devam edelim dedim. Söz verdiğim gibi arkadaşlar ben seriyi buldum. Tekrardan kurdum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım devamı gelmesi için like atarsınız, abone olursunuz. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum.